Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit TYT Biyoloji denemelerinin 44.sünün çözümünü yapıyoruz. Başlayalım. AB RH negatif bir kadın ile heterozigot A RH pozitif bir erkeğin doğacak çocuklarının fenotip çeşit sayısı kaçtır? Şimdi bakalım. AB RH negatifse küçük r küçük r. Çaprazlayacağız. Heterozigotmuş. A0 pozitifmiş. Büyük R küçük r. Bunları çaprazlıyoruz önce. AB ile A0'ı ayrı ayrı, küçük r küçük r ile büyük R küçük r'yi ayrı ayrı. AA, A0, AB ve B0. Buradan A, B ve AB olmak üzere, yani A, AB ve B olmak üzere tam 3 çeşit fenotip gelmiş oldu. Şimdi buraya bakalım. Büyük R küçük r, büyük R küçük r, küçük r, küçük r, küçük r, küçük r. Bunlar pozitif, bunlar negatif. Buradan da 2 çeşit gelmiş oldu. 2 ile 3'ü çarpıyoruz. O zaman cevabımız 6 olmuş oldu. Mantarlar aleminde yer alan canlılarda özelliklerinden hangileri ortak olarak bulunur? Hif ve miselyum oluşturmak ortak değildir. Çünkü maya mantarlarında hif ve miselyum bulunmaz. Ayırt edici bir özelliktir ama ortak değildir. Spor ile üremek gene ortak değildir. Çünkü maya mantarları tomurcuklanarak üreyebilirler. Kitin içeren hücre çeperi taşımak ise ortaktır. Bu mantarlara özel bir durumdur. Tüm mantarların hücre çeperinde kitin vardır ve bu durumda da cevabımız B olmuş oldu. 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesi sırasında görülen evreler ve evre isimleri eşleştirmelerinin hangisi yanlıştır? Şimdi 4 kromozomluymuş. Şimdi bakıyoruz. Metafaz 1 aşamasında merkezinde 4 tane kromozom tetrat oluşturmuş şekilde dizilmiş. Evet, bu doğrudur. Anafaz 1'e bakıyoruz. Homolog kromozomların ayrıldığını görüyoruz. Evet, bu da doğrudur. Profaz 2'ye baktığımız zaman hala hücrenin içerisinde 4 kromozom olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu görüntü benim için profaz 1 görüntüsüdür. Profaz 2'de ise şöyle bir görüntü görmem gerekirdi. Şöyle sadece 2 tane kromozom görmeliydim. Çünkü mayoz 1'in tamamlanması sonrasında kromozom sayısının yarıya düşmüş olması gerekir. O zaman C yanlış. Devam edelim. Metafaz 2, merkezde kromozomlar tek sıra dizilmişler. Evet, doğrudur. E, anafaz 2, kardeş kromatitler ayrılmış. Evet, bu da doğrudur. Ve cevabımız da C olmuş oldu.
Dörtteyim. Bir hücre tarafından gerçekleştirilen aşağıdaki olaylar verilmiştir. Buna göre bu hücrede aşağıdaki organellerden hangisi kesin olarak bulunur? İnorganik maddeleri organik hale getirmesi canlının ototrof olduğunu gösterir. Ama ototrofu gördük diye kloroplast kesindir diyemeyiz. Çünkü bu canlı prokaryot olabilir. DNA sentezi yapabilmesi canlının replikasyon yaptığını gösteriyor. Bu herhangi bir organelin varlığını bana kesin olarak kanıtlamaz. Basit organik maddeleri kompleks organik madde haline getirebiliyorsa bu zaten bir ortak özelliktir. Yani bu durumda mitokondri, lizozom ve kofulla ilgili kesinlikle bu vardır diyemiyorum. Çünkü hücrenin çeşidi hakkında da bir bilgim yok. Ama ne olursa olsun hücrede ribozom zaten olmak zorundadır ki ribozomda zaten bu basit organik maddeyi kompleks organik madde haline getirebilen, yani protein sentezleyebilen bir organeldir. Ve bu durumda da cevabımız E olmuş oldu. Aynı kimyasal tepkimenin enzimli ve enzimsiz olarak gerçekleşmesi sırasında enerji zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aynı tepkimenin enzimli ve enzimsiz durumları karşılaştırılmasında faktörlerinin hangilerinin farklı olması beklenir? Tepkime hızının farklı olmasını beklerim. Çünkü enzimliyken tepkime daha hızlı gerçekleşir. Ürün çeşidi aynıdır. Çünkü enzim tepkimeye girer. Tepkimenin daha kolay bir şekilde gerçekleşmesini sağlar ama tepkime sonunda oluşan ürün çeşidine etki etmez. Aktivasyon enerjisinin farklı olmasını beklerim çünkü enzimli tepkimede aynı kimyasal tepkime daha az enerjiyle gerçekleştirilir. Bu durumda farklı olanlar C şıkkı 1 ve 3 olmuş oldu. 6 ve sonuncu sorudayız. Aşağıdaki beslenme şekilleriyle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır? Fotoototrof, ışık enerjisi kullanarak inorganik maddeleri organik madde haline getirir. Yani fotosentez yapar. Evet, bu doğrudur. Parazit, diğer canlıya zarar vererek besin elde eden canlıdır. Evet, parazitler başka bir canlıya zarar vererek ondan besin elde ederler. C. Kemoototrof, klorofil pigmenti ve kimyasal enerji ile organik madde üreten canlıdır. Bu yanlıştır. Kemoototroflarda hiçbir şekilde klorofil pigmenti bulunmaz. Çünkü klorofil pigmenti fotoototroflarda bulunur. Bu durumda cevabımız C. D ve E'ye de bakalım. Saprofit, organik maddeleri hücre dışı sindirim enzimlerini parçalayarak doğaya kazandıran canlılardır. Evet, organikleri tekrardan inorganik hale getiren canlılardır. E. Holozoik beslenme, sahip olduğu sindirim sistemiyle besini küçük parçalar olacak tabii ki de. Küçük parçalar halinde alıp sindirim enzimleriyle parçalayarak beslenmektedir. Bu bizim yaptığımız beslenme. Ne yapıyoruz? Besinleri kopara kopara alıyoruz ve sindirim kanalımızda bir parçalama gerçekleştiriyoruz. Ve cevabımız da bu durumda C olmuş oldu. Şimdi gelelim bilgilenelim kısmına. Bir besin piramidine baktığımız zaman piramidin en altında her zaman üreticiler olduğunu görüyoruz. Yani ototroflar. Üst kısımlarda ise her zaman tüketiciler vardır. Saprofitlerin ise belirli bir yeri olmamakla beraber her yere yazdığımız için onu da piramitte yan tarafta gösteririz.
Ototroflar her zaman birinci trofik düzeydeyken tüketiciler kendi aralarında ikinci, üçüncü, dördüncü gibi trofik düzeyler oluştururlar. Ve bir besin piramidini çizerken bunun piramit olarak çizmemizin, yani şöyle küçülen bir grafik göstermemizin sebebi her aşamada aktarılan madde ve enerjinin az olmasından, kaybedilmesinden kaynaklanmaktadır. Evet arkadaşlar, 44. denemenin sonuna geldik. Umarım buradaki soruları anlamış ve yapabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.